Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde size sınıf yönetim programlarından Veyon'u anlatmaya çalışacağım. Daha önce NetSupport'la ilgili bilgisayara nasıl kurulur, nasıl kullanılır şeklinde bir video çekmiştik. Bunda ise ücretsiz olan ve %90 oranında Türkçe olan Veyon yazılımını anlatmaya çalışacağım. Veyon tamamen ücretsiz bir yazılım arkadaşlar. NetSupport'a alternatif olarak kullanılabilecek olan bir yazılım. Hemen Google'da Veyon yazıyoruz. Veyon yazdığımızda şu gördüğünüz gibi veyon.io şeklinde bir web sitesi var. Web sitesine geldiğimizde Download bölümüne tıklıyoruz ve ben Windows altında kurulum gerçekleştireceğim için Windows'u seçiyorum arkadaşlar. Linux için de kullanılabiliyor. Burada Windows için 64 bit ve 32 bit versiyonları mevcut. Benim şu anki sistemim 64 bit olduğu için 64 bit versiyonuna tıklıyorum ve indirmeye başlıyorum. Bu program ne işe yarıyor? Bu program arkadaşlar birden fazla bilgisayar olduğu takdirde bunları yönetmenizi sağlıyor. Yani uzaktan kapatabiliyor, açabiliyor. Kendi ekranınızı oraya aktarabiliyorsunuz, dosya gönderebiliyorsunuz veya onları izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Biz daha çok bilişim teknolojileri laboratuvarında veya akıllı tahtaların yönetilmesinde kullanıyoruz. Evet, setup'ımız indi. Setup'ımızı ben masa üstüme almak istiyorum. Şöyle masa üstüne aldık. Bu bizim setup dosyamız. Öncelikle arkadaşlar master yani ana bilgisayara kurulumu gerçekleştireceğiz. Şu anda bu bizim ana bilgisayarımız ve kurulumunu gerçekleştirelim. Setup'a tıkladığımızda bir onay istiyor. Evet diyoruz. Onaydan sonra sihirbaz çıkıyor arkadaşlar. İleri diyoruz. Sözleşmemizi kabul ediyoruz ve buralara hiç dokunmadan ileri de diyoruz. Devam ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi 3 tane modül var arkadaşlar. Buraya da dokunmuyoruz. Çünkü burası şu anda kurulum yaptığımız bilgisayar master yani ana bilgisayarımız olacak. O yüzden bu üçü de seçili olması gerekiyor. Clean bilgisayarları kurduğumuzda burada bir farklılık yapacağız. Şu anda diyor ki ayar programını açmak istiyor musunuz? Biz bu program yardımıyla yani konfigürasyon programı yardımıyla ayarlarımızı gerçekleştireceğiz. O yüzden bu programın çalışmasını istiyoruz ve bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi bizim master programımızın kısa yolu da ekrana geldi. Bu ayar programımız açılınca şöyle bir pencere karşılıyor bizi. Burada bir kısım yerlerde Türkçe, bir kısım yerlerde İngilizce görebilirsiniz. Programı ben incelediğimde %90 oranında Türkçe'ye çevrildiğini gördüm. Hala bazı noktaların Türkçe'ye çevrilmediğini de görebilirsiniz. Öncelikle ben daha önce kurulum gerçekleştirdiğim için gördüğünüz gibi bazı ayarlamalar otomatik olarak geldi ekrana. Bunun sebebi daha önce de bu programı kurmuş olmam. Eğer siz ilk defa kuruyorsanız burada şöyle gelecek. Sistem dil ayarını kullan. Buradan Türkçeyi seçebilirsiniz veya sistem dil ayarı dediği zaten sizin işletim sisteminin dilidir. O da Türkçe olduğu için ne yapacaktır? Program otomatik olarak Türkçe başlayacaktır.
Evet, ben burada Türkçeyi seçtim. Bu genel ayarlarda arkadaşlar. Daha sonra burada açma yöntemi olarak ne yapacağız? Anahtar dosya yetkilendirmesini kullanacağız. Bu ayarlamaları dediğim şekilde mutlaka yapmanız gerekiyor. Yapmadığınız takdirde programınız düzgün çalışmayacak. Gösterdiğim alanlarda mutlaka ayarlarınızı gerçekleştirin. Evet, burada da arka uç seçeneğini, build seçeneğini seçiyoruz arkadaşlar. Şöyle seçili hale geliyor. Gördüğünüz gibi burada. Buraya dokunmayabilirsiniz. Dokunmuyoruz. Hizmet bölümüne geldiğimizde hizmetin otomatik olarak başlatıldığını görüyoruz. Eğer bu hizmeti durdurmak isterseniz buraya tıklayabilir ama hizmeti kullanmak istediğimizden mutlaka hizmetin çalışması gerekiyor. Buradan da VNC sunucusunu şöyle dahili seçiyoruz. Bu ayarın da burada mutlaka yapılması gerekiyor. Sizin programınız ilk açıldığında bu bölge boş görünecektir. Siz buradan seçeneklerden mutlaka dahili seçmeniz gerekiyor. Evet, master bölümüne geliyoruz. Buradan da baktığımız zaman bu master alanında programını çalıştırdığımızda kullanıcı adları veya yalnızca bilgisayar adını göstermesini istiyorsak o ayarları buradan gerçekleştirebiliyoruz. Ben her ikisinin kalmasını tercih ettim ama bunu siz belirleyebilirsiniz. Buradaki ayarlamamız da ekranı açtığınızda ön izlemeler 1000 milisaniye, yani 1 saniyede bir yenileniyor. Bu ayarı aşağıda çekebilirsiniz. Biraz daha hızlı bir şekilde ön izlemeler ekrana gelebilir. Tabii ki bu durumda takdir edersiniz ki ağınızda bazı kasılmalar yaşayabilirsiniz. Çünkü çok hızlı bir şekilde sürekli ekran görüntüleri gelecektir sizin bilgisayarınıza. Eğer bilgisayarda kasılmalar veya ağda kasılmalar hissederseniz bu süreyi tekrar yükseltebilirsiniz. Ben şu anda örneklemek için birkaç bilgisayarı deneyeceğim için ve size göstermek adına burayı en alt miktara getirdim. O da 250 milisaniye arkadaşlar. Buralara dokunmuyoruz. Buraya bakalım. Evet, davranış bölümünden de arkadaşlar biz ön izlemelere tıkladığımızda ne tür bir işlemin gerçekleştirmesini istiyorsak buradan mutlaka onu seçiyoruz. Çünkü burada ön izleme yaptığımız zaman bir ekrana çift tıkladığımızda bir bilgisayara bununla ilgili hangi tür işlemi yapacağımızı buradaki seçenek sayesinde atayabiliriz. Biz uzaktan denetim dediğimizde çift tıkladığımızda karşı tarafın bilgisayarını yönetiyor olacağız. Biz burayı mutlaka uzaktan denetim seçelim. Tabii ki bu gene isteğe bağlı, farklı bir seçenek belirleyebilirsiniz. Ama biz BT öğretmenleri için en ideal seçenek şu anda bu görünüyor. Buradan da yapabileceğiniz ayar buydu. Özellik sekmesine geldiğimiz zaman arkadaşlar master programında işlevlerini buradan tamamen bütün işlevler açık gördüğünüz gibi.
Bunları ne yapabiliriz? Bazı işlevlerini devre dışı bırakmak istediğimizde buraya taşıyoruz. Örneğin mesela oturumu sona erdirme butonunu ne yapabiliriz? Master'dan kaldırabiliriz. Ama biz zaten bunu size göstermek adına gerçekleştirdiğimiz için bütün özellikleri istiyoruz arkadaşlar master programımızda. O yüzden bunu da olduğu gibi bırakıyoruz. Yani ayarlarına dokunmuyoruz. Daha sonra erişim bölümüne geldiğimizde burada arkadaşlar hangi kullanıcı gruplarını yönetilmesini istiyorsak onu seçmemiz lazım. Burada mümkünse default seçeneğini seçin. Bu ayarın da mutlaka gerçekleştirilmesi gerekiyor. Evet, yetkilendirme bölümüne geldiğimizde burası çok önemli. Hangi bilgisayarları yöneteceğimizi burada anahtarlar belirleyerek bu anahtarlar sayesinde diğer bilgisayarları yönetebiliyoruz. Hemen burada yetkilendirme anahtarı bölümünde öncelikle anahtar çiftimizi oluşturmamız gerekiyor. Şöyle tıkladığımızda bu anahtar çiftine bir isim vermemizi istiyor. Ben örneğin ne diyebilirim? Hasari olarak bunu girebilirim bu anahtar çiftine. Şöyle tıkladığımızda tamam diyoruz. OK diyoruz. Gördüğünüz gibi ortak kullanım ve özel kullanım için iki tane anahtar oluşturuyor. Biz bu anahtarlarımız çok önemli. Mutlaka oluşturulması gerekiyor. Bunları clean bilgisayarlara da yüklememiz gerekecek. Bunun için de şöyle yapıyoruz. Önce birinci anahtarımızı seçip buradan anahtarı dışarı aktarıyoruz. Buradan gelip bilgisayarımızın, örneğin ben masa üstünde şöyle bir klasör oluşturacağım ve içerisine atacağım. Buna veyon diyorum. Setup'ını da arkadaşlar bu klasöre taşıyayım. Şöyle geldim Veyon'a ve hiçbir şeyi değiştirmeden şöyle kaydet butonuna tıklıyorum. Birinci anahtarımızı arkadaşlar şöyle aldık gördüğünüz gibi. İkinci anahtarımızı da alalım. Bunu da anahtarı dışarı aktarıyoruz yine. Masa üstümüzden Veyon'u seçip bunu da buraya kaydediyoruz. Şu anda hem setup'ımızı aldık buraya klasörün içerisine hem de bu iki anahtarı aldık. Bunlarla da ne yapacağız? Karşı bilgisayarlarda kurulum gerçekleştireceğiz. Yani clean bilgisayarlarında bu işlemlerimizi, ayarlamalarımız bittikten sonra flash'a atıp clean bilgisayarlarına yüklemeyi gerçekleştireceğiz. Buraya geldiğimizde arkadaşlar öğrenci bilgisayarlarımızı buradan girebiliyoruz. Burada oda belirliyoruz. Ben daha önce bir oda girdiğim için şöyle lab isminde bir oda girdim. Bunlara siz de ne yapacaksınız? Eğer farklı odalarınız mevcut ise, örneğin laboratuvarı kontrol edecekseniz lab diyebilirsiniz veya yeni bir tane ekleyip işte ne diyebilirsin? Akıllı tahta diyebilirsiniz. Şu şekilde iki tane odaya sahip olmuş olursunuz. Ben şu anda lab bölümündeyim ve lab bölümünde gördüğünüz gibi 5 tane bilgisayar tanımladım arkadaşlar. Bunları da şu şekilde tanımlıyorsunuz. Bir bilgisayarı seçip şöyle silebilir veya yenisini şu butondan ekleyebilirsiniz bu odaya arkadaşlar. Şu anda bu oda seçili olduğu için buraya yeni bir bilgisayar ekleniyor. Eğer şuraya seçili olsaydı, buraya tıklasaydım mesela ne diyebilirdim buna? Akıllı tahta 1 diyebilirdim ve burada akıllı tahtamızın IP adresini girdiğimiz zaman oda ve tahta tanımlamalarımızı bitirmiş olacaktık. Biz daha önce şurada gördüğünüz gibi lab odasını oluşturduk ve ben buraya 5 tane bilgisayar tanımladım ve bilgisayarların IP'lerinin sabit olması gerekiyor arkadaşlar. Laboratuvarı kuracaksanız mutlaka oradaki bilgisayarlara sabit IP vermeniz gerekiyor. Ben bunu kendi bilgisayarımda test ettiğimde hem isterseniz IP adresinden veya MAC adresinden iletişim sağlayabiliyordu. Fakat sadece MAC adresini yaptığım denemeler sonucunda sadece MAC'i kullandığımda bağlantıda problemler yaşadım. Şurada sadece IP adresini girmeniz yeterli geliyor. Yani MAC'i girmek zorunda değilsiniz. Burada öğrenci 1 bilgisayarımın IP adresi, öğrenci 2, 3, 4 ve 5 tane öğrenci bilgisayarı belirledim. Bunları bu odaya tanımladım ve IP adreslerini girdim. Şu anda bu benim için gereksiz olacağından ben tekrar tıklayıp bunu bu odadan çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi lab odasında şu anda 5 tane bilgisayarımız var. Hatta isterseniz akıllı tahta odasına da bir tane tanımlayalım. Bu da şu anda belirlediğim adreslerden, öğrenci bilgisayarlarından örnek bir tane gireyim ben arkadaşlar. Daha sonra gerekirse bunu biz ne yaparız? Değiştiririz. Şöyle yine buraya bir öğrenci bilgisayarı tanımladım. Maksat size göstermek adına burada ikinci bir odamızı tanımlamış olduk. Evet, oda tanımlama işlemimiz de bitti. Şuraya tıkladığımızda burada herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Program listelerinizi buraya ekleyebilirsiniz. Daha sonra bağlanmak istediğiniz programları ya da web site adreslerini burada tanımlayabilirsiniz. Burayla ilgili şu an için hiçbir ayar gerçekleştirmiyoruz arkadaşlar. Ve burada bu ayarların da bu bilgisayarda etkin olmasını sağlamak amacıyla şurada uygula butonuna tıkladığımızda şöyle bu servisler kendisini yeniden başlatıyor. Öncelikle durduruyor ve yeniden başlatıyor ve mevcut olan ayarlar şu anda bu bilgisayara uygulanmış olacak. Burada gördüğünüz gibi register'a ulaşmaya çalışıyor ve benim antivirüsümü engelledi. Buna da bir daha gösterme diyorum ve buna izin veriyorum. Sizdeki antivirüs buna engel olmayabilir ama bendeki şu anda bu hareketleri de izlediğinden engel olmaya çalıştı. Buna da izin verdi. Şu anda master ile ilgili ayarlamalarımız sona erdi. Şöyle artık bunu ne yapabiliriz? Kapatabiliriz ve burada master programımızı çalıştırıyoruz ve bunu bir görelim. Evet, programımız çalıştığında arayüzü bu şekilde. Ben o ayarlamalarda size göstermiştim buradaki butonları. Bunları ne yapabiliyorduk? Oradaki ayar programından kaldırabiliyorduk. Şöyle odalarınızla bağlantı kurabiliyorsunuz. Şöyle geldiğinizde bakınız. Burada iki tane odam görünüyor gördüğünüz gibi. Şöyle tıkladığınızda bu odadaki bilgisayarları görebilirsiniz. Şuraya tıkladığımızda da bu odadakini görebilir veya bütün odaları görebilirsiniz. Şunu kaldırdığımızda sadece Bu odanın bilgisayarlarını görebilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar o ayar dosyasında göstermedik ama buradaki arka planı ve buradaki yazıları da değiştirebiliyoruz. Bakın veyon konfigürasyona geldiğimizde buradan gene ayarlara ulaşıp farklı ayarları daha sonra da gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Programımız gördüğünüz gibi burada açıldı. Master bölümünde arka plan rengini şu anda gördüğünüz gibi arka planda siyah bir ton var. Bunu ne yapabilirsiniz? Örneğin diyelim ki şöyle mora yakın bir renk belirleyebilirsiniz. Bu arka plan, bu da üstündeki yazıların rengi. Üstündeki yazıların rengini de örneğin diyelim ki biz açık sarı yapalım. Şöyle uygula diyoruz bunun ayarlarımıza. Bu da master'daki bu arka planı ve yazılarını belirliyor. Bunu şimdilik simge durumuna getirelim. Tabii ki bu ayarın etkin olması için arkadaşlar benim master'ı şöyle çalıştırmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi arka planımız gördüğünüz renge uyarlandı. Buradaki renkler de sarı. Biraz daha böyle zıtlık olması açısından ben arka planı tekrar siyah yapıyorum ve yazılarını beyaz yapıyorum. Ve bunu uyguluyoruz. Bir de şunu belirtelim dipnot olarak, bu master programının çalışabilmesi için bu bilgisayarın mutlaka şifreyle korunması gerekiyor. Yani ana bilgisayarınıza mutlaka kullanıcıya bir şifre verilmeniz gerekiyor. Aksi takdirde bu program açılmıyor arkadaşlar. Sizden şifre istiyor. Evet, gördüğünüz gibi arka planımızı tekrar eski haline getirdik. Şuradan gördüğünüz gibi odalarımıza ulaşabiliyoruz. Şu anda tanımladığım öğrenciler burada görülüyor. Şimdi ne yapalım? Bir de clean bilgisayarlara, yani öğrenci bilgisayarlarına kurulumu gerçekleştirelim ve daha sonra bu programın nasıl kullanılabildiğini size göstermeye çalışalım arkadaşlar.